High School in Parkland, Florida.
A B D tarihinin en kanlı saldırılarından birisini gerçekleştiren katil kan donduran bir itirafta bulundu. Parkland'de lisede on dördü öğrenci on yedi kişiyi katleden Nikolas Cruz hakkındaki suçlamaları kabul etti. Nikolas Cruz on yedisi cinayet, on yedisi de cinayete teşebbüsten otuz dört suçtan mahkum edildi.
May I take off my mask?
Tutuklandığında mental sorunları olduğu iddia edilen Cruz'un saldırıdan önce cep telefonuna kaydettiği videoda meşhur olmak için bu saldırıyı gerçekleştirdiğini ima ettiği belirtildi.
I'm sorry, and I can't even watch T V anymore.
Katil Cruz, mahkemeye yaptığı son açıklamasında katliam gerçekleştirdiği için üzgün olduğunu, onunla ilgili nihai hükmü öldürdüğü insanların ailelerinin vermesi gerektiğini söyledi. Saldırıyı gerçekleştiren yirmi üç yaşındaki Cruz'la ilgili kararı jüri verecek. Cruz suçunu itiraf ederek jürinin hakkında vereceği şartlı tahliyesiz ömür boyu hapis ya da idam kararına itiraz hakkını kaybetmiş oldu.
Jury must be unanimous to sentence him to death.
Amerikan askeri teçhizatını taşıyan U S N S Yuma gemisi Yunanistan'daki Dedeağaç Limanı'na vardı. Yunan basını geminin Yunan-Amerikan Karşılıklı Savunma İşbirliği Anlaşması'nın imzalanmasından sadece birkaç gün sonra limana demirlediğine dikkat çekti. Haberlerde gerçekleşen askeri sevkiyatın bugüne dek görülmemiş çapta olduğu vurgulandı.
Σύμφωνα με το e-Evros, το γιου ες εν ες Yuma.
iki bin on yedide inşa edilen dokuz bin yüz elli dört ton taşıma kapasitesine sahip yüz üç metre uzunluğundaki geminin genişliği yirmi sekiz buçuk metre, yüksekliği ise dört metreden fazla. Sevkiyat kapsamında Sikorsky Romeo, Chinook tipi helikopterler ve M bir Abrams tipi tank dahil olmak üzere çok sayıda askeri teçhizat bölgeye sevk edildi. Taşınan silahların NATO ve Amerika'nın tatbikatları için Dedeağaç'tan Balkanlar ve Orta Avrupa'ya geçeceği belirtiliyor. Dedeağaç'tan başlayacak tatbikatta askeri araçlar daha sonra Bulgaristan ve Romanya topraklarına, son olarak da Macaristan'a hareket edecek. Gemi geçen yılda Dedeağaç'a helikopter ve tank sevkiyatı gerçekleştirmişti. Avrupa Birliği'nin üye ülkeler Macaristan ve Polonya ile yaşadığı sorunlar birlik içindeki kurumlara da yansıdı. Avrupa Parlamentosu, Avrupa Birliği Komisyonu'na dava açma hazırlığı yapıyor. Açıklama Avrupa Parlamentosu Başkanı David Sassoli'den geldi. Sassoli, hukukun üstünlüğünü ihlal eden üye ülkeler birlik fonlarını almamalı dedi. Fonların kullanımını durdurmayan Avrupa Birliği Komisyonu'nu eleştirdi.
Avrupa Birliği, Polonya ve Macaristan'ı demokrasi ve hukukun üstünlüğü ilkelerinde gerileme olduğu gerekçesiyle eleştiriyor. Polonya'da Anayasa Mahkemesi'nin ülke hukukunun birlik hukukundan üstün olduğu kararı birliğin tepkisine neden oldu. Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, Salı günü Avrupa Parlamentosu'nda yaptığı konuşmada Polonya'ya yüklendi. Varşova'ya karşı hukuki süreci başlatma, fonları kullandırmama ve üyelik haklarının askıya alınmasından söz etti. Polonya Başbakanı Mateusz Morawiecki ise ülkesine şantaj yapılmasına izin vermeyeceğini söyledi. Avrupa Birliği'nin bir devlet olmadığını, ülkelerin egemenlik haklarının bulunduğunu vurguladı.
Acceptable to use financial blackmail to talk about
Bazı ülkeler Birleşmiş Milletler'in iklim raporunu değiştirmek için lobi yaptı. İddia İngiliz yayın kuruluşu B B C tarafından öne sürüldü.
But Europe still hasn't fully.
B B C'nin elde ettiği otuz iki binden fazla belgeye göre Suudi Arabistan, Japonya ve Avustralya'nın da aralarında bulunduğu ülkeler fosil yakıtların kullanımından hızla uzaklaşmanın o kadar da önemli olmadığının raporda vurgulanmasını istiyor. Belgelere göre Brezilya ve Arjantin ise daha az et yemeye karşı. Bu ülkeler taslak raporundaki sera gazı emisyonlarını azaltmak için et tüketimini azaltmanın gerektiği yolundaki kanıtlara şiddetle karşı çıkıyor. İsviçre gibi bazı gelişmiş ülkelerin yeşil teknolojilere geçmeleri için gelişmekte olan ülkelere mali desteği tartışmaya açtığı da ortaya çıktı. Çoğu Doğu Avrupa'da bulunan bazı ülkelerde nükleer enerjinin B M'nin iklim hedeflerini tutturmada oynayabileceği rol konusunda daha olumlu olması gerektiğini savunuyor. İngiltere'de düzenlenecek B M iklim zirvesi öncesi bazı ülkelerin kuruluşun eylem tavsiyelerine kuşkuyla yaklaştığı da belgelerde yer alıyor. İngiltere'de polis kripto para dolandırıcılıklarına ilişkin son verileri paylaştı. Buna göre ülkede kripto paralarla ilişkili dolandırıcılıklarda artış kaydedildi. Yılın ilk dokuz ayında dolandırıcılık mağdurları yüz kırk altı milyon pound yani iki yüz milyon dolar kaybetti. Londra polisinin dolandırıcılık ve siber suçlar biriminin verilerine göre bu yıl kripto paralarla ilişkili yedi bin yüz on sekiz suç rapor edildi. Polis dolandırıcıların özellikle sahte yatırım fırsatlarıyla kandırıldığını, dolandırıcıların genellikle ünlülerin sahte hesaplarını kullandığını açıkladı. İngiltere'de Haziran ayında Finansal Yönetim Otoritesi aldığı kararla kripto para borsası Binance'i yasaklamıştı. İngiltere Merkez Bankası Başkanı Andrew Bailey de kripto para yatırımcıları paralarını kaybetmeye hazırlıklı olsun uyarısında bulunmuştu.
Je veux vous remercier de m'avoir invité à ouvrir avec vous cette soixante-treizième Assemblée mondiale.
Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un Fransız sömürgesinden önce bir Cezayir ulusu var mıydı sözlerine Arap parlamentosundan kınama geldi. Parlamentodan yapılan yazılı açıklamada Macron'un açıklamalarının sorumsuz ve kabul edilemez olduğu vurgulandı. Milyonlarca şehidin kanlarıyla yazılmış kazanımlarına dokunacak her türlü suistimale karşı Cezayir'in yanındayız ifadelerine yer verildi.
Algeria, which took the turn for the worse after.
Açıklamada Cezayir'in egemenliğine saygı duyulması ve iç işlerine müdahale edilmemesi noktasında çağrıda bulunuldu. Arap parlamentosunun Cezayir'in demokratikleşme yolundaki gelecek vadeden adımlarına desteğini yinelediği ifade edildi. Macron'un tepki çeken açıklamaları iki Ekim'de Fransız Le Monde gazetesinde yer almıştı. Macron, Cezayir'in sömürge tarihini Fransa nefreti üzerine inşa ettiğini ileri sürmüştü. Bunun üzerine Cezayir yönetimi hava sahasını Fransız askeri uçaklarına kapattığını duyurmuştu. Macron'un açıklamaları Türkiye başta olmak üzere birçok ülkeden sert tepki görmüştü.
Mais je sais.
Interrompu par une femme présente dans l'assistance.
Arnavutluğun Kavalye kentinde tatil beldesi Keret'te geçen cuma günü lüks bir otelin saunasında dört Rus turist ölü bulundu. Soruşturma kapsamında tüm otel çalışanları sorguya alındı. Bir otel çalışanı saunada olan turistlere siparişlerini getirdiğini, içeri girdiğinde ise turistlerin cansız bedenleriyle karşılaştığını anlattı. Arnavutluk polisi otelin sauna sisteminde arıza olup olmadığının araştırıldığını açıkladı. Turistlerin Arnavutluk'taki otele gitmeden önce uğradıkları Kuzey Makedonya'nın Ohri kentinde yedikleri yemekten zehirlendikleri şüphesi üzerinde de duruluyor. Bu kapsamda soruşturmanın genişletildiği ve Ohri'deki restoranda da inceleme yapıldığı belirtiliyor. Yaşları otuz bir ila altmış arasında değişen turistlerin üçü aynı aileden. Rusya'nın Tiran Büyükelçiliği'nin talebi üzerine soruşturmaya Rus uzmanlar da dahil edilecek. İsrail, işgal altındaki Batı Şeria'da saldırılarını sürdürüyor. İsrail askerleri Batı Şeria'nın çeşitli bölgelerine baskınlar düzenledi. İki kardeşin de aralarında bulunduğu on sekiz Filistinliyi gözaltına aldı. Batı Şeria'da türlü bahanelerle sürekli düzenlenen baskınlarda aralarında çocuk ve kadınların da bulunduğu Filistinliler gözaltına alınıyor. İsrail askerleri saldırılarını sürdürürken aşırı sağcı milletvekilleri de kışkırtıcı eylemlerine devam ediyor. Dini Siyonizm Partisi'nden iki milletvekili işgal altındaki Eskişehir bölgesinde bulunan Şam kapısına provokatif bir ziyarette bulundu. Yoğun polis koruması altında gerçekleştirilen ziyarette aşırı sağcı vekillere Yahudi yerleşimciler de katıldı. Ziyarete tepki gösteren Filistinli bir çocuksa İsrail polisleri tarafından yaka paça gözaltına alındı.
İsrail, Filistinli tutuklulara da rahat yüzü vermiyor. Filistin Esirler Heyeti, İsrail'in yatağa bağlı olan Filistinli bir genci çözelti ve takviyelerle beslemeye zorladığını açıkladı. Filistinli gencin idari tutukluluk uygulamasını protesto etmek amacıyla doksan bir gündür açlık grevinde bulunduğu belirtildi. Amerika Birleşik Devletleri'nde yeni aşılama planı açıklandı. Beyaz Saray, beş on bir yaş grubu yirmi sekiz milyon çocuğun aşılanacağını duyurdu. Aşıların çocuk doktorlarının muayenehanesinde, eczanelerde ya da okullarda yapılacağı bildirildi. New York Belediyesi çalışanlarının haftalık test olma seçeneğinin Kasım'dan itibaren kaldırılacağını, on gün içinde en az bir doz aşı yaptırmayanların maaşlarının ödenmeyeceği açıklandı. Belediye teşvik için bir Kasım'a kadar aşı olanların banka hesaplarına beş yüz dolar bonus ödemesi yapacaklarını duyurdu. A B D'de Moderna ve Johnson and Johnson'ın destekleyici doz başvurularına da acil kullanım izni verildi. Johnson and Johnson aşısı yaptırmış olanlara ilk aşıdan iki ay sonra destek aşısı uygulanabilecek. Moderna üçüncü hatırlatma dozuysa ikinci dozdan altı ay sonra yapılabilecek. İtalya'da aşı ile ilgili çarpıcı bir rapor yayımlandı. İtalya Yüksek Sağlık Enstitüsü'nün raporunda ülkede sekiz ayda ölen hastalar içinde aşı yaptırmamış olanların sayısının aşılarını tamamlamış olanların yirmi üç katı olduğu açıklandı. İngiltere'de son bir haftada vaka sayıları kırk binin üzerinde seyrediyor. Son yirmi dört saatte vaka sayısı yine kırk dokuz binin üzerine çıktı. İngiltere Ulusal Sağlık Hizmetleri bazı kısıtlamaların derhal geri getirilmesi gerektiği uyarısında bulundu. Öte yandan salgınla mücadele için ülkede yeni anlaşmalar yapılıyor. İki antiviral ilaç için anlaşma imzalandı. Bu ilaçlar en savunmasız olanlara verilecek. İki ilacın da İlaç ve Sağlık Ürünleri Düzenleme Kurumu tarafından onaylanması gerekiyor. Yüz yüze eğitim devam edecek. Okulların kapanması söz konusu değil. Koronavirüs Bilim Kurulu toplandı. Milyonlarca öğrencinin ve velinin merak ettiği soruda cevap buldu. Koronavirüs Bilim Kurulu toplantısına Sağlık Bakanı Fahrettin Koca başkanlık etti. Sağlık Bakanı toplantı sonrası yazılı açıklama yaptı. Fahrettin Koca en net şekilde ve kararlı bir tavırla okullarımızın kapanmasının asla gündem olmayacağını bir kez daha ifade ediyoruz dedi. Mesajı netti. Yaptığı açıklamada çocuklarımızı koruyarak, tedbirlere uyarak eğitimin her kademesinde yüz yüze eğitime devam edeceğiz ifadesini kullandı. Sağlık Bakanı konunun gündemde kalmasının hiçbir faydasının olmadığını da vurguladı.
Geldi.
Okullarımızda yüz yüze eğitimin ilk
Aşılama süreci de toplantının gündemindeydi. Gençlerden aşı konusunda sorumlu davranmaları istendi. Bakan Koca, gençler sevdiklerinize, büyüklerinize virüs taşımamak için tedbirlere uymalı ve en kısa sürede tam aşılı hale gelmelisiniz. Bugün sorumluluk alma, ön safta mücadele etme sırası gençlerimizde sözleriyle seslendi. Aşılama programındaki yavaşlamayla ilgili de bilim kurulu üyeleri uyarıda bulundu. Aşının koruyuculuğunu sağlamanın tam doz aşı olmaktan geçtiği bir kez daha dile getirildi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da yerli aşı Turkovac için çağrı yaptı. Bulunduğumuz aşamadaysa iki doz inaktif aşı olmuş sağlıklı bireylerin gönüllü olarak destek vermesine ihtiyaç var ifadelerini kullandı. Açıklamada altmış beş yaş ve üzeri kişiler için grip aşılarının tanımlanmaya başlandığı da hatırlatıldı.
You know, mate. How do you open the window? Open the window, Dad.
Otomobili önüne aldı. Hiçbir şey fark etmeden yoluna metrelerce devam etti. Görüntüler İngiltere'nin Luton kenti yakınlarındaki bir otoyoldan.
Stop!
Akan trafikte otomobil bir tırın önüne sıkıştı. Tır şoförü tampona sıkışıp kalan otomobili fark etmedi, metrelerce sürükledi. O anlar seyir halindeki bir aracın şoförü tarafından kaydedildi.
Mate, how do you open the window?
Kazayı kameraya alan kişi tır şoförünü uyarmaya çalıştı. Bağırdı, el işareti yaptı ancak sesini bir türlü duyuramadı. Tır şoförü ancak otomobil bariyerlere değdiğinde olayın farkına varabildi.
Drag your stop!
Tırın bağlı olduğu şirket sahibi, tırın yüksekliği nedeniyle şoförün otomobili görmediğini söyleyerek çalışanını savundu. Kaza hafif hasarlarla atlatıldı.
Oh! You!
doksan beş yaşındaki İngiltere Kraliçesi ikinci Elizabeth kendisini yaşlı görmüyor. İnsan hissettiği yaştadır diyor. İngiltere'de yayımlanmakta olan The Oldie dergisi her yıl yaşlı insanların başarılarını kutlamak için yılın yaşlısı ödülü veriyor. Ödüle bu yılda doksan beş yaşındaki İngiltere Kraliçesi ikinci Elizabeth layık görüldü. Ancak kraliçe bu ödülü reddetti. Kraliyet Sarayı'ndan dergiye gönderilen mektupta kraliçe bu ödülü kabul etmek için kriterleri karşıladığını düşünmüyor denildi. İkinci Elizabeth'in derginin ödülü vermek için daha değerli bir alıcı bulacağını umduğunu da belirtti. Bu arada doktorlarının tavsiyesi üzerine kraliçe, çarşamba ve perşembe günleri Kuzey İrlanda'ya yapacağı ziyareti iptal etti. Buckingham Sarayı, kraliçenin birkaç gün dinlenmek için doktorların tavsiyesini isteksizce kabul ettiğini açıkladı. Son bir hafta içinde katıldığı iki etkinlikte kraliçenin bastonla görülmesi, sağlığına ilişkin endişeleri beraberinde getirmişti.
Japonya'nın güneybatısındaki Kumamoto eyaletinde yer alan ve ülkenin en büyük aktif yanardağı Aso Yanardağı'nda patlama meydana geldi. Japonya Meteoroloji Ajansı'na göre patlama yanardağın bir nolu Nakadake kraterinde yaşandı. Patlamayla birlikte kraterden üç buçuk kilometre yükselen volkanik küller yanardağın bir kilometre çevresine yayıldı. Bölgedeki uyarı seviyesi üçe çıkarıldı. Bu halkın yanardağa yaklaşmaması tavsiyesi anlamına geliyor. İspanya'nın Kanarya takım adalarından La Palma'daki Cumbre Vieja yanardağı da lav püskürtmeye devam ediyor. Lavlar azalma olmaksızın denize doğru akıyor. Lav nehirleri bir ay içinde çoğu konut iki bini aşkın binayı yok etti. Adada binlerce kişi tahliye edildi, binlercesinin de yakında benzer şekilde başka yerlere gitmelerinin istenmesi bekleniyor. Küresel ısınmanın bedelini canlılar ödüyor. Doğanın dengesi değişiyor, canlı türleri yok oluyor. Kuzey Buz Denizi'nde yaşayan morslar yani deniz aygırları da küresel ısınma nedeniyle yok olma tehdidi altında. Doğal Hayatı Koruma Vakfı, Kuzey Buz Denizi'ndeki deniz aygırlarını birer birer saymak için gönüllüler arıyor. Projeye katılanlara mors dedektifleri denilecek. beş yıl sürmesi planlanan çalışma, Doğal Hayatı Koruma Vakfı ile İngiliz Antarktika Araştırmaları Kurumu'nun ortak projesi olarak hayata geçiriliyor. Çalışmayla iklim değişikliğinin nesli tükenmekte olan bu türleri nasıl etkilediği araştırılacak. Araştırmaya başvuru çağrısı sosyal medyadan, morsların yerini belirlemek için bize yardım etmek ister misiniz paylaşımıyla yapıldı. Çalışma için Rusya, Grönland, Norveç ve Kanada'nın uzaydan çekilmiş fotoğrafları yüklenecek. Arktik Okyanusu'nda yer alan Laptev Denizi'ndeki morslar, uydu görüntüleri üzerinden teker teker sayılacak. Çalışma çevrim içi olarak yürütülecek. Çalışmada yer almak için aranan tek şartsa on yaşından büyük olmak.
Azerbaycan, Karabağ'a yasa dışı yük taşıdıkları gerekçesiyle gözaltına alınan İranlı iki tır şoförünü serbest bıraktı. Açıklama Azerbaycan Devlet Gümrük Komitesi'nden geldi. Karşılıklı saygı, iyi niyet ve komşuluk ilkelerinden hareket ederek gözaltında bulunan iki tır şoförünün ülkelerine geri gönderildiği belirtildi. İranlı iki tır şoförü, Karabağ'da görevli Rus geçici kuvvetlerin kontrolündeki bölgelere izinsiz taşımacılık yaptıkları için gözaltına alınmıştı. Söz konusu izinsiz girişler Azerbaycan'la İran arasında gerginliğe neden olmuştu. Azerbaycan bu konudaki tepkisini on bir Ağustos'ta İran'a verdiği nota ile belirtmiş fakat buna rağmen İran tırlarının Karabağ'a geçişi sürmüştü.
Yaşanan bu gerginliğin ardından İran'dan yeni adım geldi. Tahran yönetimi şoförler ve vatandaşlarından Azerbaycan'ın toprak bütünlüğüne ve yasalarına saygı göstermelerini istedi. Ermenistan'a geçerken Azerbaycan toprağı Karabağ'ı kullanmamalarını tavsiye etti.
Gurvinder ve Rajvinder Singh Sidhu kardeşler, Hindistan'ın kuzeyinde bir kasabada berberlik yapıyorlar. İki kardeşi internette meşhur yapansa müşterilerinin kafasını adeta birer tablo haline getirmeleri. Kardeşlerinin bu beceriyi kazanmaları kolay olmadı. İşlerini sanat haline getirebilmek için uzunca bir süre mahalledeki arkadaşlarını bedava tıraş ettiler. Sonunda Hollywood ya da Bollywood'dan istenilen ünlüyü ya da sevilen bir sporcuyu, hatta Tac Mahal gibi bir mimarlık şaheserini yapabilir noktaya geldiler. Ancak böyle bir tıraş için biraz zaman gerekiyor. Tıraşın zorluğuna göre bir ila dört saat arasında bir zamanı ayırmak şart. Ücreti ise yirmi ila otuz dolar arasında değişebiliyor. İki kardeş şimdi uluslararası yarışmalarda ülkelerini temsil etmeyi hedefliyorlar.